Herkese merhabalar sevgili dostlar. 3 Nisan Çarşamba günü Şanlıurfa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, Şanlıurfa'da bizleri bekleyen 6 koşulu bir program var. Bu 6 koşulu programda sizlere vereceğimiz 6 tahminlerimiz tabii ki birazcık daha uygun bütçeli olacak İstanbul'a nazaran. Çünkü İstanbul'da 2 altılı mevcut, 9 koşu var. Haliyle daha fazla bütçe ayırdık oraya. Tabii bir de İstanbul daha da çok oynanıyor. Bunlardan ötürü İstanbul için daha fazla bütçe ayırdığımızı belirtmem gerekiyor arkadaşlar sizlere. Şimdi bunun haricinde kanalımıza eğer abone değilsek henüz bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Bakın videonun alt kısmında katıl üyeliği var. Bize katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz. Biz sizlere her gün içerik üretiyoruz. Bize bu bakımdan destek olabilirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir de tabii teşekkürler butonu da var. Hani düzenli destekten ziyade bir defaya mahsus destek vermek istiyorsanız da teşekkürler butonundan da yine destekte bulunabilirsiniz. Videonun alt kısmında ismimin yazdığı yerin hemen yanında arkadaşlar bunu görebilirsiniz. Şimdi videoyu durdurup bu işlemleri yapabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim tahmin kısmına. Şanlıurfa'da 6 koşu var dedik. Bir gece programı, akşam programı diyelim daha doğrusu. Saat 7'de koşulacak ilk yarış 15 handikap 4 yukarı Araplar 1400 kum pist yarışı olacak. Şeşen Sultanı ve Kopkaptar ekürü olarak start alıyor. 11 atın mücadele edeceği bu koşuda Alişen Bağır'la birlikte 8 numara Kopkaptar bizim favorimizdir. Ekürisi Şeşen Sultanı 14 gün evvel 3. olan bir isim. Kopkaptar ise baktığımızda son 3 yarışında 2 galibiyet 1 ikincilik çıkardı. Haliyle ekürlerin burada şansı çok yüksek gözüküyor arkadaşlar. Burada ben 8 numara Kopkaptar'la başlıyorum. Sonrasında burada Mahsun Turan'la 23 gün evvelde kazanan isim Bülent Bra 3 numara diyeceğim. Ardından 1 numara Dikme Ağası'na şans vereceğim. Ondan sonrasında bu yıl sadece 2 yarış koşan bir isim daha fazla yarış koşmasıyla birlikte burada 3. bir yarışa çıkacak. Koşar Zeynel 4 numara şans bulacağını düşünüyorum Ferit Yardımcı ile birlikte bu ata da fırsat verebiliriz arkadaşlar. Yani baktığımızda 8-3-1-4 şeklinde bir oyuna gitmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu koşuda sıralamamız da aynen bu şekilde oldu. Gelelim ikinci koşuya, saat 7.30'da koşulacak. Şart 4 düzeyinde 4 yukarı İngilizleri 1900 metrede kum pistte seyredeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda ekürler var. Farklı ekürler. Taner Han ve King Balotelli ekürü start alıyor. Burada 16 adet atın start alacağı yerde Emin amcayla da Shadow Man ekürü start alıyor. Arkadaşlar biz burada oyunumuza bir numara Shadow Man'le başlayacağız. Emin amcanın da tabii ki şansı var ama o bir süredir istenilen performansı sergileyemiyor. Fakat Shadow Man, Apprentice Ali Şenbahar'la izleyeceğimiz safkan bir hafta evvel kazandığı yarışla ve bir önceki ikinciliğiyle birlikte burada güven veren bir safkan olduğunu söyleyebiliriz.
Ardından 2 numara Silver Cloud son yarışlarda biraz bocalasa da grup içerisinde kalitesi yüksek bir safkan. Bu mesafede etkili bir isim. Bu yıl içerisinde galibiyeti mevcut. Son yarışlarında bir tane beşinciliği de var. Baktığımızda Ferit Yardımcı binecek bu safkana 2 numara Silver Cloud'u da oyunlara dahil edebileceğinizi düşünüyorum. Sonra 6 numara Son of the King, Necmi Altın'la birlikte izleyeceğimiz Kaneko Uncounted For hattına sahip olan safkan 83 gün evvel start alıp 3. olmuştu. Yani bu at eğer 83 değil işte 23 gün 33 gün önce falan start alsaydı burada zaten çok daha garanti bir isim olacaktı. Fakat şu anda bile 3. at konumunda değerlendiriyoruz bu safkanı. Arkadaşlar 1, 2, 6, 3 safkan yeterli olabilir belki ama yine geniş kupon için burada King of the Fire 13 numaralı safkan yine baktığımızda 58 gün arası olan bir isim. Uzun bir arası var. Yine iki yarış üçüncülüğü olan bir safkan İsa Akyavuz'la birlikte burada fark yaratabilir. Nitekim bir de dış start isteyip en dış kulvarı da kapmış vaziyette. 13 numara King of the Fire'da burada şans tanıyacağımız bir isim oldu diyebilirim arkadaşlar. Gelelim 3. koşuya. Saat 8'de koşulacak bir koşu. Şart 5, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar burada izleyeceğimiz 11 adet safkan bulunuyor. Bu arada şunu belirtmem lazım. 1 numaralı safkanın bizimle bir ilgisi bulunmamakta arkadaşlar. İsmi King Karaca. Bu yüzden belirtiyorum. Hani Karaca geçtiği için atın yetiştiricisi de değiliz. Sahibi de değiliz arkadaşlar. Bunu belirtmem gerekiyor. Şimdi burada bir numara King Karaca'nın bu durumundan bahsettik. Çok da formda gelen bir safkan ama bakın burası bir şart yarışı. Şart yarışı olduğu için atlar gelirlerine göre kilolar veriliyor. Tabii at formda geliyor ama burada çok daha kuvvetli bir isim var. O da 2 numara Saraliva Lontana. Henüz çok fazla gelir doldurmadığı için 58 kiloda start alacak safkan ve bunun da bir avantajını hissedecektir. 2 kilo avantajı diye düşünüyorum. Bu mesafede etkili olan 2 numara Saraliva Lontana 8 gün evvelde 3. oldu. Bizim de bu koşuda tekimiz oldu arkadaşlar. 2 numara Saraliva Lontana bu koşuda sizlere tek olarak veriyoruz. Bu safkanı Necmi Altın idaresindeki Saraliva Lontana tek diyoruz. Kapalı gözlük takacak, dil bağı takacak ve starta kadar da kulaklıkla getirilecek 2 numara Saraliva Lontana tek. Gelelim dördüncü koşu Şanlıurfa'nın Kurtuluşu koşusu. Kısa vade 9, 4 yukarı Araplar 1200 metre kum pist yarışı. Burada gerçekten de önemli bir koşu, anlamlı bir koşu. Şanlıurfa'nın kurtuluşu ile ilgili olaraktan düzenleniyor. 11 safkan start alacak arkadaşlar. Çok iddialı isimler bir arada. Bu yarışı açıkçası ismine yaraşır bir koşu olmasını bekliyorum şu andaki grup itibariyle. Net bir favori isim vermek burada doğru olmaz gibi geliyor. Birbirine yakın gördüğüm bütün isimleri bir arada yazmanızı isteyeceğim. 1 numara Algan Han İsa Akyavuz'la birlikte 8 yaşına rağmen safkan iyi performanslar sergilemeye devam ediyor. 42 günlük arayla birlikte bu yarışa özel bir hazırlık yapmış olma ihtimali söz konusu.
2 numara Ali Bey bu yarışı açıkçası yani nasıl desem bilemiyorum, şansı var ama hani acaba gelebilecek mi bir soru işareti. Yine de 8 gün evvel Çim pistteki ikinciliğiyle birlikte burada şans yarattığını söyleyebiliriz. At kum çim pek ayırt eden bir at değil. Zaten kum pistte de tabelaları, galibiyetleri söz konusu. Ama baktığımızda bu yıl 2 tane yarış görüp daha sonrasında 8 gün evvel bir çim pist ikinciliğiyle tabelaya yeniden ulaştı bu yıl içerisinde. Bu sebeptendir ki ben burada Mahsun Turan'la birlikte Ali Bey'in de 2 numaranın da şansı olacağını düşünüyorum. Sonra tabii 5 numara 4 Nal Bey'i formda bir isim, 9 gün evvel en son kazandı. Bundan bir önceki yarışında 9. olmuştu. Bir önceki yarışında kazanmıştı. Çok enteresan bir safkan. Yani bir gün çok iyi olup bir gün kötü olabiliyor. Bu ihtimale açık olmak lazım. Ama galibiyet şansı da her daim var gördüğünüz gibi. Ferit Yardımcı ile birlikte burada 5 numara 4 Nal Bey'in de tavsiye ediyoruz. Ardından 14 gün evvel, yani normal şartlarda yarış görecek herhalde diye düşündüğümüz bir isim gelip kazanmıştı. Her daim 7 numaralı safkan arkadaşlar. Sonalp Araslı hattına sahip bir safkan. Bu koşuda bu mesafedeki en etkili derecelerden birisine sahip olmasıyla da yine dikkat çekiyor 7 numara her daim. Ve son olarak arkadaşlar burada açıkçası düşünebileceğimiz bir diğer isim Yollaraz olacak. Burada bu arada oğlum Kayra'yı da yazdırmadım 79 gün arası olduğu için. 11 numara Yollaraz'ı neden yazdırıyorum? Çünkü bu sene 3 yarış koştu. Yani daha fazla bir yarış görmüşlüğü var. Burada bir çıkış yapabilir. 11 numara Yollaraz'a da bu şansı tanıyabiliriz arkadaşlar. Buradaki değerlendirmemiz bu şekildedir. Gelelim 5. koşuya. Saat 9'da koşulacak bir koşu. Maiden dişilere mahsus 4 yaşlı Arap atlarını 1400 metrede kum pistte seyredeceğiz arkadaşlar. 9 safkan iştirak ediyor bu koşuya. Tabi böyle bir yarışta birbirine yakın düzeydeki safkanların olduğu bir koşuda karar vermek biraz zor olabilir. Yani biz de en makul olanı son yarışlara bakıp atların performansına göre tercih yapmaktır diye düşünüyoruz. Bu sebeple de ona göre bir oyun belirledik. 6 numara Güney Cem ilk tercihimiz Mahsun Turan idaresindeki safkan 16 gün evvel ikincilik elde etmişti. Ardından 14 gün evvel ikinci olan 2 numara Taşo ile devam ediyorum. Sonrasında Ferit Yardımcı'nın bineceği 8 numara Kıraçköylü diyeceğim ki bu atta 16 gün evvel 3. olmuştu. Ardından arkadaşlar son bir tane daha at yazmanızı tavsiye edeceğim. Bir aylık arası olması sebebiyle çok daha kuvvetli gelme ihtimali var. İsa Akyavuz idaresindeki 7 numara Joker Yıldızı bu koşuda tercih edebileceğiniz bir diğer isim olarak gözüküyor arkadaşlar. Özgün sayfayı yazdırmadım. Biraz yüksek kilo olması diyebilirim buna sebep. Bir de son yarış 5. kaldı. Haliyle burada oyunda benim esas tercihlerime, ilk tercihlerime giremedi. Bu sebeple yazdırmadım. Gerekçesini de açıklıyorum ki hani en azından neden olduğunu bilin.
Altıncı ve sonuncu koşu arkadaşlar. Burası bir 9.30'da koşulacak olan şart 4 yarışı. X'li bir koşu, yani geçtiğimiz yıldan beri şart 4'ü dolmamış olan safkanlar 4 yaşlı Araplar 1800 metrede kum pistte çıkacaklar. Şimdi burada şöyle gösterelim sizlere arkadaşlar. Ekürüler de var. Ayazlım ve Benhadır ekürü start alıyor. 18 safkan var son yarışta. Tabi bu biraz gözümüzü korkutabilir ama hiç gerek yok. Biz çok net tercihler yaptık arkadaşlar burada. Onu söylemek istiyorum. İsa Akyavuz'da 9 gün evvel 4. olan 4 numara Alıncı Han'la başladık. 5 numara Yusuf Cengiz'le Aslan Yüreklim dedik ki bu hatta son yarış 3. kaldı. 9 gün evvel kazanan bir isim Çeçen Çeçen Ferit Yardımcı ile 1 numara dedik. Ardından arkadaşlar burada sizlere bir diğer önerimiz birazcık daha aşağılardan bir isim gelecek. 14 numara Vezir Köprü 9 gün evvel bir 5. elde etti. Yarış gördüğü bir koşuydu. Bu atı size yine öneriyoruz. Geriye kalan safkanlardan da arkadaşlar geniş kupon için 13 numara Taç Mercan'a belki şans verebiliriz. Yoksa fazla da zorlamaya gerek olacağını düşünmüyoruz arkadaşlar bu koşuda. Bu şekilde bu yarışta da birlikte bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video tabii ki yayında izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki İstanbul'da da yarışlar mevcut. 9 koşu var, 2 altılı var. İstanbul tahminlerini seyretmenizi bilhassa tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone değilsek henüz abone olalım. Videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım. Teşekkürler butonundan destek olalım diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.